Arkadaşlar herkese günaydınlar. Evet, balon seyrine geldik. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Saatlerimiz şu anda 6. Biz birazcık erken geldik. İstemsizce. <laughs> Yani bir arkadaşı sorduk, 4.30-5 gibi dedi. Biz de 4.30-5 gibi geldik. Ama ne yazık ki 4.30-5 gibi biraz erken oluyormuş. Neyse, saat 6'yı 5 geçe mi 10 geçe mi ne aktivite başladı. Şimdi yavaş yavaş balonların olduğu yere götüreyim sizi. Hadi gelin bakalım. Selam. Selam. Hocam değdi mi geldiğimize?
Ay değdi ama dondum.
Evet, balonları kaldırdık. Gerekli yetkiyi <laughs> verdim kendilerine. Şaka bir yana arkadaşlar. Balonlar kalktı. Yani bu üşüdüğüm için değil. Sadece Didem Hoca ve diğer bayan arkadaşlarımızın üzerinde olan şeyleri tutmak amacıyla. Yani üşüdüğüm falan yok. Aslında donuyorum. Şöyle size Selin arkadaşım çekiyor şu anda. Ortamı göstermek istiyorum. Kalabalığa bakın. Saatlerimiz şu anda arkadaşlar 6.55. Balonlar bitti. Buradaki bu heyecan 6 gibi başladı. Yani biz daha erken geldik. Biz 5'te geldik buraya. 5'ten beri buradayız ama asıl hareket 6'da başladı. Şu an gerçekten çok kalabalık. Zaten etrafında görüyorsunuz. Şimdi biz yavaş yavaş burayı bitirip artık kahvaltıya, oradan da Masterclass'a geçeceğiz. Hadi bakalım, size iyi seyirler. Ben size biraz daha balon göstereyim. Hop yine ben. Hop yine ben.
Evet arkadaşlar, etkinliğimizin ikinci günündeyiz ve şu anda tam Zumba etkinliğimizin başlamasına da yaklaşık bir 10-15 dakikamız var. Sahamız burası, birazdan burasını Zumba ile coşturacağız. Bakalım Zumba nasıl olacak, bizler nasıl eğleneceğiz? Bunların hepsi konuşmanın hemen arkasındaki videolarda.
Give it to me like. I love you.
Evet, biz şu anda Hürmetçi At Çiftliği'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu atlarla çok güzel fotoğraflar, videolar çekeceğiz. Şimdi ben size yavaş yavaş onları göstereyim. Heyecanlıyım çünkü. Hadi gelin gidelim.
Değil mi?
Hay maşallah. Hay maşallah.
Ben de istiyorum öyle poz Ali Bey.
Evet Ali abi, hazır mıyız?
1, 2, 3.
Wow, muhteşemdi.
Süper çıktı ya.
Harikasınız valla.
Süperdi.
Hadi bir daha. Hadi bir daha.
1, 2, 3.
Hadi hep
Bir kere daha.
bir daha. Hadi.
Wow, işte bu.
Helal olsun.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Video çeksene beni şimdi.
Abiciğim.
Bunlarla video çek.
Sen bunu bir çeker misin?
Normal ama.
Yok, tamam, sen korkuyorsun, tamam.
Şu anda elimde de bu var abi.
Tamam, dokunma.
Biraz heyecan yaptım.
Heyecanlanma.
Şunlar gidiyor.
Bak kıvırdamayın, kıvırdamayın. Hayır, arkandan dön. Onlara bak. Arkandan dönecekler, korkmayın.
Sallanıyor değil mi ya?
Onlar bak.
<laughs> Köpekler çok.
Bak o, bak. Tek gidenler o yönlendiriyor. Kenan kıpırdama, kıpırdama hocam, kıpırdama. Kıpırdama. Hadi oğlum. Hay maşallah, hay maşallah.
Yo yo yo.
Kıpırdama. Çekeyim hocam şunu.
Evet.
Evet arkadaşlar, atlar nasıldı? Var ya, biz gerçekten bayıldık. Atlar böyle hareket ettikçe yer sallanıyordu. Şarjım çok az kaldığı için çok az çekebildim ama yine de görüntülerden gördüğünüz, belki internetten birkaç fotoğraf alıp attırırım
Şuraya bak, ikinci mantı var.
Sesli konuş.
oraya.
Ben hayatımda böyle güzel bir an görmedim.
Bak. Didem Hoca'ya göster.
İnanılmazdı. İnanılmaz gerçekten. Yani şu yaşıma kadar yaşadığım en güzel deneyimlerden bir tanesi. Çok açız. Nereye geldik?
Yağlama, mantı.
Ya gözlüğümü çıkarsaydım.
<laughs>
Bamya çorbası.
Bamya çorbası.
Meşhur bamya çorbası.
Boş tabak.
Ve henüz beklediğimiz Kayseri mantısı.
Aynen, biz bir mantı yiyelim dedik. Baktık Kayseri yakın. Şöyle bir 10 kilometre kadar geldik, bir Kayseri'de mantı yiyip buradan doğru Nevşehir'e geri döneceğiz. Ama çok güzeldi yani gerçekten. İyi ki gelmişiz. Vallahi Didem Hoca'ya sağ olsun.
İyi ki. Değdi.
İyi fikir etti, düşündürdü.
Değdi. Kesinlikle tavsiye edilir.
Müthiş.
Bu videoları göreceksiniz zaten.
Hürmetçi, At Çiftliği, Cumhuriyet Mahallesi, Kayseri.
Caminin yanı.
Hürmetçi. <laughs>
Hürmetçiköy caminin yanı. Öyle tabelada yazıyor. <laughs>
Bir de
O zaman
Bu arada çeker misiniz lütfen?
Bak.
Tanıtalım.
şöyle.
Mantıdan başlayalım.
Mantı.
Mantı geldi.
Spesiyel mantımız, yağlamamız ve burada yöresel nedir etli sarmamız.
sen aldın
Sarmamız.
<laughs> Didem Hoca'nız her şeyi yiyor biliyorsunuz.
Manda yoğurdu.
Afiyet olsun.
Didem Hoca demek yemek demek.
Şifa olsun.
Yani biliyorsunuz.
<laughs>
Anlatmaya gerek yok.
Gerek yok.
Görüyorsunuz.
Gurme lezzetler.
Yemek time.